Yok Şahanem yok. Boşuna o kadar uğraştık. Pembe ablayla babam barışacağı yok.
Doğru dersin be Ferhat. İbo ile Asena bile barışır, bunlar barışmaz. Alo. Alo. Konuşsana be.
Aşkından dilim tutuldu güzelim. Konuşamıyorum ki.
Sapık. Ne ara rahatsız edersin beni?
Ver ver. Ya ne yapıyorsun Şahanem ya? İnsan hiç telefon sapına kızar mı ya? Olmaz.
Ya ne yapacaktık? Sapıklık yapar diye madalya mı takalım? Ver lan şunu.
Dur be Şahanem ya. Madalya takmasan bile bir randevu vermekte fayda var.
Lan sen hepten messi bir iki saat bir olmuş haberimiz yokmuş. Sapığa randevu vereyim ha. Başka?
Bir sus be. Başka bir şey yok. Sen randevuyu ver, gerisini ben hallederim. Randevuya geldiğinde anladığı dilden konuşuruz kendisiyle. <laughs>
Lan şunu baştan söylesene. Allah seni ne yapmasın bir.
Al. Hadi.
Demek bana aşıksın ha. Doğru mu? Çok mu seversin beni hakikaten?
Gerçekten çok seviyorum kız. Seni gördüğüm zaman kalbim darbuka solo geçiyor resmen.
Lan ne güzel konuşursun be. Şimdi ben seni çok merak ettim. Buluşalım, tanışalım diyeceğim ama sen şimdi utanırsın benimle buluşmaya.
Ne utanacağım güzelim. İstediğin zaman buluşalım. Oh.
Tamam o zaman. Yarım saat sonra Cennet Mahallesi'nin parkına gel. Tamam mı?
Tamam güzelim.
Bak bekleyeceğim ha. Hadi bakalım. Haydi. Heh. Buluşmayı kabul etti keriz.
Yaşa Şahanem. Atla arabaya da hiç telefon sapı dövmemiştin. İlginç bir tecrübe olacak. Atla arabaya.
Evet.
Merhaba Sultan.
Lan Rüstem git şuradan. Birini beklerim ben. Kışt kışt.
Kimi bekliyorsun güzelim?
Lan tövbe tövbe. Seni değil herhalde. Git. Bir çuval inciri berbat edeceğim lan. Koş.
Belki de beni bekliyorsundur güzelim.
Lan Allah aşkına git şuradan be. Ne laf anlamaz adamsın be. Çok önemli. Hadi.
Yoksa telefonda randevulaştığım birini mi bekliyorsun kız? <laughs>
Rüstem. Yoksa telefon sapı sen miydin?
Sapık demeyelim de hasta diyelim şuna inceden. Aşkından hasta oldum Sultan. Yatarım 2.80.
Vah vah. Demek hasta oldun öyle mi?
Aynen güzelim. Hasta oldum. Hastalığımın da tek dermanı sensin be Sultan.
Gel buraya. Hastasın demek ha Rüstem.
Ne oluyor lan?
Hiç merak etme, ben seni iyileştirmesini bilirim. Alternatif tıbbı duydun mu hiç?
Lan ne oluyor?
Alternatif tıbbı duymadın mı?
<laughs>
Allah Allah. Duymamış Sultan. Ama meraklanma. Şimdi tedaviye başlayacağım. Görürsün nasıl bir şey oldu. Bak şu anda başlıyorum. Al.
Ah gözüm, ah gözüm.
Seni.
Ah, ah,
Gel buraya gel. Tedavinin başlarında canım biraz yanacak ama meraklanma. Hastalığını kökten iyileştireceğiz.
ah. Kurban olayım Ferhat. Ben ettim sen etme.
Ne diyorsun?
Ah.
Gel buraya.
Ayıp oluyor Ferhat.
He? Tedavi hiç yarım bırakılır mı lan? He? Çok ayıp. Değil mi Sultan?
Ferhat'cığım.
Gelsene. Gel gel sen de vur gel.
Geliyorum lan.
Gel kız.
Ferhat.
Lan ben de azıcık pansuman yapayım şuna
He vur.
Oluyor be abi be.
be Ferhat.
Ah, ah,
Bir daha telefon sapıklığı yapacak mısın lan? He?
ah, ah, vurmayın lan.
He?
Ah.
Yürü lan. Hadi.
Bittin oğlum sen Ferhat. Bittin.